Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bu çok beklenen bir ev turu videosudur <laughs> arkadaşlar. 2 ay, tam 2 ay oldu bugün eve taşınalı. Çok kısa sürede yerleştik. Ama ben bu videoyu çekip çekmemekte kararsızdım aslında. Neyse, velhasıl kelam bu karar vermişken çekmeye başladım ve şimdi sizlerle evimizi paylaşacağım. Maşallah nazar boncukları <laughs> bırakmayı unutmayın. Dekorasyonla ilgili yine fikirleriniz, yorumlarınız benim için önemli. Yorum yapabilirsiniz. Hani şurayı şöyle yapsan, burayı böyle yapsan dediğiniz bir yer varsa önerilere açığım. Şimdi geçelim videomuza. Şimdi ben böyle dış kapı tarafındayım. Dış kapının oradan size göstermeye başlayacağım. Dış kapıdan böyle girdiğimizde böyle görünüyor bu alan arkadaşlar. Bu zaten eski evimizde vardı. Şöyle güzel bir ayakkabılık. Sadece bunların kulplarını değiştirdik ki böyle ortama ayak uydursun diye. Şimdi şöyle bir ayna almıştık buraya. Burayı böyle süsledik arkadaşlar. Şurayı da mobilyacımız böyle bize hediye yapmıştı. Genellikle ayna tarafına çok getirmemeye çalışıyoruz. Ceketlerimizi falan bu tarafa atmaya çalışıyoruz. Şunu da mecburen buraya koymak zorunda kaldım. Çünkü başka alan yok arkadaşlar. Şimdilik burada. Şöyle koridorun rengi böyle açık gri gibi, yani gerçek tonu şu şekilde ve çıtalamalar yapıldı ve şu akşam yine gösteririm. Şöyle bir aplik konuldu buraya. Üstlerde yine spot oldu. Şöyle dediğim gibi altlar beyaz, üstler açık gri. Bu halıyı diğer evimde almıştım. Buraya biraz kısa geldi aslında. Diğer evde koridora iki halı kullanıyordum ama buraya ikisini kullanınca çok uzun oldu. Bir tanesini kullanınca biraz açıklık oldu ama sorun değil. Her yer böyle halı halı olmak zorunda değil. Bunun diğerini şöyle burada kullandım arkadaşlar. Orayı da göstereceğim. Şimdi böyle şurada yatak odası var. Şurada Meleğin odası, burası banyo, şurası mutfak, tam karşımızda da salon var. Evin planı bu şekilde. Buradan yatak odasına girelim. Odasında biz kapıyı iptal etmiş gibi olduk. Çünkü genel görüntü bu şekilde. İki tane komodinimizi böyle ayağını çıkartıp üst üste koyduk. Kulplarımızı da değiştirdik arkadaşlar. Böyle eskitme çiçekli bir kulpumuz vardı. Bütün kulpları böyle taşınmadan değiştirmiştik. Şu da nişan sandığının küçük bir parçası. Bunu da üst üste koyduk. Şöyle geliyorum. Burada da diğer evde yaptığımız bizim elimiz ayağımız olan kiler dolabımız arkadaşlar. Kiler dolabımızı buraya koyduk. Cuk oturdu. Üstüne de şöyle işte İlaç kutusu, işte Kur'anlar, böyle şey, yeni gelen kargomuz vardı, işte tuvalet kağıdı, havlu, peçete diye. Yani bu kiler dolabı arkadaşlar bizim her şeyimizi aldı. Bayağı böyle fonksiyonlu bir şey yaptırdık çünkü. Şöyle bir göstereyim bir kısmını. Şöyle bayağı yer alan bir şey oldu. Yağlarımızı, işte kuru gıdalarımızı, her şeyimizi aldık. Burada işte yatağımız var. Gardırobumuz bu şekilde. Yine avizemiz böyle. Üstte yine fazlalık işte yatak örtüsü, yorgan, işte o nişan sandığının diğeri orada. Bu şekilde böyle doldurduk. Bu da koridor halısının diğeri işte arkadaşlar. Diğer evimde iki parça kullanıyordum koridor halısını. Burada tek parça oldum. Çünkü ikisini koyduğumda bu sefer uzun geldi. Kestirmek de istemedim. Hatta biraz şurayı katladım. Bu şekilde buraya bence iyi oldu. Zaten burayı açmama gerek yok. Odamız, yatak odamız bu kadar. Yine dediğim gibi küçük ama gayet iyi sığdık. Şöyle. Böyle. Şimdi çıkalım. İlerlediğimizde burada da Meleğimin odası var. Şimdi böyle aslında birçok eşya var. Ama gerçekten ferah durdu böyle. Meleğimin yatağı bu şekilde zaten daha önceki videolarımda göstermiştim. Biz böyle mobilyacımıza yaptırdık. Yine bu böyle yeni doğduğunda aldığım yatak korumaları ve şu yatak örtüsünü almıştım. Sarı battaniyesiz uyuyamaz. O var böyle yine cibinliği böyle ilk doğduğunda almıştık. Altında da yine böyle kitapları, şurada kıyafetleri var. Bu tarafa döndüğümüzde şu meleğin L'sini düşürmüşler. Onu ben hamileyken yapmıştım hatırlıyorsanız. Orada yine meleğin dolabı var. Şurada da oyuncak dolabı var. Şu üstündeki de böyle taçlar, işte kulaklığı falan var. En üstte de şu an kullanmadı işte oyun hamurları, boya kalemi falan var ve bir sürü kitap var orada. Kalemleri var. Şu tablolarımızı da oraya koydum. Aslında yatak odasındaydı ama yatak odasında bazen namaz kılıyoruz diye hani resimli olmaz diye buraya koydum. Şöyle görünüyor. Böyle döndüğümüzde yine aslında bu dolabı kullanıyorduk biz ama Meleğin odasına verdim. Yine burada Meleğin kutu oyunları var. Aşağıda da böyle mutfağı, işte şey ocak, tava oyuncakları falan var. Burada difrizimiz var. Difrizimiz en iyi bu odaya oldu. Yani başka yani mutfakta olmasını tercih ederdim ama mutfak bayağı dar olduğu için buraya koyduk. Yine burada alışveriş arabası var. Şuraya oyuncaklarını dizmiş. Bu şekilde. Şuraya da okulda yaptığı etkinlikleri atıyor. Bu şekilde güzel, tatlı, ferah bir oda oldu. Yine bu avize de yatak odasıyla aynı zaten. Işıkları da çok güzel, spot yaktığımızda da çok güzel duruyor. Kızımın odası da böyle.
Yine bu halı da arkadaşlar kaymaz taban şöyle. Makinede yıkayabiliyorsunuz. Gayet ince ama bayağı yumuşak bir halı. Böyle bir tatlı bir desen seçmiştik. Böyle gayet uyumlu bence. Ve dediğim gibi çok ferah bir oda. Böyle geldiğimizde burada mutfağımız var arkadaşlar. Yine bu halıyı ben bu tavan olmadan önce görmüştüm. Şöyle çok güzel bir tavanımız var. Şöyle halımız da gayet uyumlu. Yine küçük bir mutfak ama gerçekten çok kullanışlı. Yani bize yetiyor. Şöyle burada buzdolabımız. Yanında bulaşık makinemiz var. Mutfak dolaplarımız böyle arkadaşlar. Dediğim gibi gayet yeterli ve kullanışlı. Şöyle. Dediğim gibi burada zaten kettle'ımız şurada. Ledlerimiz var. Akşam sadece bunları yakıyorum. Hani böyle çay doldurmaya gelirken falan çok iyi oluyor. Perdemiz gerçekten çok güzel. Akşamları tamamen kapatıyoruz. İsterseniz böyle açabilirsiniz komple. Bazen açıyorum. Şurada yağdanlıklarım <laughs> var. Böyle biraz tekli tekli oldu ama ikisini de çok seviyordum. İkisinin de diğer tekleri kırıldı. Ben de böyle bir kombin yaptım. Şurada ankastremiz var. Beyaz ankastre cammış arkadaşlar. Siyahtan çok çekmiştim. Ve şurada bir çöpümü düzelteyim. Şurada da bir kahve köşesi var. Yani kahve köşesi var diye bir şeyimiz var. Mikrodalgam var, airfryer'im, kahve makinem. Üzerinde şöyle meyvelik gibi bir şey koydum. Yine şu çok tozlanıyor arkadaşlar. Burada da fincanlarım ve böyle daha büyük kupalarım var. Burayı da böyle ilaç vitaminlerimiz falan var. Meleğin vitamini var. Şöyle yine içerisinde işte granül kahve, işte tuz, biber, yine Türk kahvesi, işte kupalarımız var. En üstte de böyle ekmekliği koydum. Böyle birkaç tablo alsam mı dedim ya da böyle büyük bir bal kabağı falan. Bilemedim, şu anlık böyle. Burayı değiştirebilirim. Sizin de fikirlerinizi açığım böyle. Bir sarmaşığımız var orada. O da biraz kısa kaldı. Daha uzun istiyordum ama aldığım yerde yoktu. Şöyle. Burası böyle görünüyor. Biraz ışığımı açsam karanlık oldu. Burası böyle görünüyor şu an. Böyle.
Mutfağımız da gerçekten çok güzel. Yine akşam görüntüsünü de sizlere çekerim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Mutfağımız da böyle. Gayet küçük, yeterli. Belki balkondaki şeyi yağmurlar başlayınca buraya alabilirim. Yine burada da güzel durabilir ya da buraya bir kare masa da olabilir ama şu anlık gerek yok. Şimdilik böyle kullanıyoruz. Nasıl buldunuz? Doğalgaz borusunu böyle sarmaşıkla kapatmıştım. Her yer bembeyaz bu arada. Hani belki arada desen olsaydı. Şunlarda çok az siyahlıklar var. Full beyaz. Bir yandan çok güzel görünüyor. Bir yandan böyle acaba hani çok mu yaman duruyor dedik ama benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi siyah ve renkli kullandıkça her şey beyaz olsun istiyorsunuz. Böyle bir mutfağımız var. Buradan salona geçelim. Mutfaktan çıkıyoruz. Şimdi şöyle geliyoruz salonumuza. Şöyle bir giriş bizi karşılıyor ve evimizin en can alıcı noktası ve bu TV paneli diyeyim. TV ünitemiz zaten bizim vardı. Şöyle bir duvar paneli yaptırdık. Aslında aklımızda hiç böyle bir renk yoktu arkadaşlar. Şöyle nasıl göstereyim, yeşilimsi, böyle kahve, askeri, haki <laughs> böyle görünümlü bir şey aslında. Biz böyle ahşap tonlarında, ben mesela şu açık ceviz tonunu çok seviyorum. Normalde öyle bir ton istiyorduk. Sonra Serhat dedi ki acaba böyle açık bir şey mi olsa, hani böyle ekru ya da beyaz bir şey mi olsa, ama şu olduğu için onu da eledik. Sonra dedik ki acaba böyle çok farklı bir renk mi olsa falan. Buna karar verdik. Duvar paneliyle duvar boyamız farklı zamanlarda seçildi ama o kadar uyumlu oldu ki anlatamam. Hatta size şöyle göstereyim. Bu böyle yeni çağ rengi, böyle grimsi, böyle yeşilimsi bir ton aslında. Koridorumuz da zaten gri. Şöyle televizyonumuz bayağı büyük arkadaşlar. 65 inç bu televizyon. Böyle buraya çok güzel oldu. Serimizi böyle koyduk. Zaten şu aynamız vardı. Çiçeğimi mecbur oraya koymak zorunda kaldım. Yoksa şurada çok güzel dururdu ama sehpalarımı koyacak başka bir alanım yok maalesef. Buraya geldiğimizde burada üçlü koltuğumuz var. Burada yine bir üçlü koltuğumuz var. Ve karşımızda da masamız var. Buradan da balkona çıkış kapısı var arkadaşlar. Aslında biz bu eve ilk aldığımızda masa koymayı düşünmüyorduk. Ama mutfak çok küçük, masa sığmayacak. Sonra ne yapsak gibi düşündük. Sonra dedik ki buraya mı masa koysak? Ama böyle de L şeklinde oturma alanı olacaktı. Bu sefer televizyona çok yakın olacaktık. Ama bir şekilde Böyle biz sığdık arkadaşlar. Yani bizim için kullanışlı. Yani bazılarınıza çok dar geliyor olabilir. Diğer iki sandalyemizi bodruma indirdik. Şöyle runner'ım da yastıklarımla uyumlu oldu. Buradan size balkonu da göstereyim hemen. Takımı da buraya kurduk ve şu sarmaşıkları da taktık. Çok güzel oldu. Yani çok küçük bir balkon ama bayağı havadar. Yani bayağı rüzgar oluyor burası. Çok güzel. Şuraya da şunları astık. Şurada soğan patatesliğimiz var. Böyle küçük ama tatlı bir balkonumuz oldu. Gibi oturma alanımız böyle oldu arkadaşlar. Bu halı 4 metrekare. Yani böyle uçlarında kalıyor şeyler. Koltuğun ayakları. Bizde de ki orta çok mu dar olur acaba? Ama koltuklarımız minimal olduğu için gayet yeterli bir alan oldu. Dediğim gibi böyle çok tatlı, güzel bir salonumuz oldu. Salondan çıktığımızda burada bir banyomuz var arkadaşlar. Direkt girişte böyle çamaşır makinesi ve kurutma makinemizi koyduk. Böyle güzel bir dolap yaptılar. Burada normalde başka bir dolap vardı. Bu dolabı biz şuraya aldık. Hem böyle saklama alanı oldu hem de buraya. Bunlar üst üste çok güzel durdu. Böyle girişte şöyle L bir alanımız var. Burada yine kocaman çamaşırlık boyut, yani çamaşır makinesi boyutunda kocaman bir dolap var. Burada yine böyle aynamız var. Şuraya bir havluluk taktık. Kare bir duşakabin var. Bunun dışı böyle çok böyle bir şey değdirmişler arkadaşlar. Bilmiyorum, sürekli silmem gerekiyor. Hep su lekesi oluyor. Mesela sildim. Kurusun yine o su lekesi olacak. Bilmiyorum o nasıl çıkacak. Şurada klozetimiz var. Çöpümüz var. Meleğin basamağı var. Burada da çamaşır sepetimiz var. Şurada da şöyle peteğimiz ve havalandırmamız var arkadaşlar. Banyomuz bu kadar. Şöyle. Evet arkadaşlar, ev turumuzun sonuna geldik. Evimiz bu şekilde. Dediğim gibi küçük ama eşyalarımızla, işte her şeyimizle tamamen sığdık ve dediğim gibi kendi evimiz sonuçta bizim için yeterli. Mutlu ve huzurluyuz bu evde. En önemlisi bu gerçekten. Yorumlarınızı, fikirlerinizi yine bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.